Merhaba arkadaşlar, pratiklerimize devam ediyoruz. Hemen pratiğimize geçiyoruz. Pratiğimiz fiilde çatı konusunun bir soru tipiyle ilgili arkadaşlar. Ee, soru tipimiz normal şartlarda çok kolay bir soru tipi ama genellikle yeterince soru çözülmediği zaman kaçırılabilecek bir soru ve bunu yine sorabilirler. Ee, hemen belirtelim. Aşağıdakilerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Soru tipimiz bu. Bu soru tipinde öncelikle yüklemi buluyoruz arkadaşlar. Sonra yüklem isim mi fiil mi ona bakıyoruz. Sonra yüklem isimse cevabımız zaten yüklemi isim olan cümledir arkadaşlar. Yüklem fiil değilse çatı özelliği aranmaz. Kısacası bu. Yüklem fiil değilse çatı özelliği aranmaz. Hemen örneklerimize bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği söz konusu değildir? Ya da çatı özelliği aranmaz. Bir adam öğle yemeğini düşündüğü ciddiyetle başka bir şeyi nadiren düşünür. Burada düşünür bizim yüklemimiz arkadaşlar. Düşünür fiil değil mi? Fiil. O zaman yüklem fiilse geç. Alışkanlıkların zincirleri öncelik önce duyulmayacak kadar hafif, sonra kırılmayacak kadar güçlü olur. Güçlü olur fiil mi arkadaşlar? Evet. O zaman geç. Cesaret insanı zafere, korkaklık ölüme gö- gönderir. Gönderir burada ne arkadaşlar? Fiil. O zaman bunu da geç. Bir ülkenin geleceği o ülke insanlarının eğitimidir. Bir ülkenin geleceği o ülke insanların eğitimidir. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar, o ülke insanlarının eğitimi benim yüklemimdir. Ve burada herhangi bir fiil olmadığı için cevabım nedir arkadaşlar? Denizdir diyeceğiz. Sonraki soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Tüm soruları cevapladı. Cevapladı. Yüklemimiz fiil. Biz görünce yüzü kızardı. Yüzü kızardı. Fiil. Bunu da geç. Pikniğe, daha doğrusu hafta sonu ayrıca pikniğe gittik. Pikniğe gittik. Gittik de fiil. Bunu da geç. Yeni taşındığımız evin odaları dardı. Dar kelimemiz isimdir arkadaşlar. Yüklem isim olduğu için bu yine bu şıkta da, yani bu cümlede de çatı özelliği aranmaz.
Yani kısacası yüklemimiz isimse arkadaşlar, dikkat ederseniz burada yüklemimiz isimdi, çatı özelliği aranmaz. Burada da yüklemimiz isimdi, çatı özelliği aranmaz deyip sonraki pratiğimize geçiyoruz. Pratiğimiz yan cümle ile ilgili arkadaşlar. Yan cümle ile ilgili. Yan cümle denildiği zaman bazı şeylere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. E, cümlede geçen çekimli fiil, fiilimsi, ek fiil almış sözcük bizim yan cümleciklerimizi oluşturur. Çekimli fiil ne demekti onu bir hatırlayalım. Arkadaşlar fiilin olduğu yerde çekimli fiil vardır, unutmayalım. Fiilin olduğu yerde çekimli fiil vardır. Yalnız fiilimsiler, fiilimsiler çekimli fiil sayılmaz. Bunu da gözden kaçırmayın. Çünkü fiilimsi ekleri geldiği fiili ne yapar? Fiilden isim yapar. O zaman ne diyeceğiz? Sadece fiil. Yani fiil varsa çekimli fiil vardır. Bütün fiiller en az bir şahıs veya zamanla çekimlenmiştir arkadaşlar. Sonra fiilimsiler. Yan cümleci oluşturan diğer sözcük türü fiilimsi eklerimiz vardı değil mi? Hemen fiilimsi eklerimizi hatırlayalım. İsim fiiller, sıfat fiiller ve bağ fiiller şeklinde üç tane fiilimsi türümüz vardı. İsim fiiller neydi? Ma ışmak, diğer varyantları me işmek. Sonra sıfat fiiller an ası mez ar dikecekmiş. Sonra bağ fiiller Kenyalı Asiye maden dağında inceyip arıkladıkça diye bir formülümüz, formülümüz vardı hatırlarsanız. Ve ek fiil almış sözcük arkadaşlar. Ek fiil almış sözcükler de bizim yan cümleciğimizi oluşturan sözcüklerdi. Bunu da gözden kaçırmayalım. Ek fiillerimizi hatırlayalım. Neydi ek fiillerimiz? İdi, imiş, ise, dır ve değil arkadaşlar. Değil ek fiilimiz burada özellikle çok önemli. Sorularda bazen çıkıyor karşımıza. Dil bilgisi karma sorularında. Bir şıkkımız genellikle ek fiilin olumsuzuna yer verilmiştir ya da ek fiilin geniş zamanına yer verilmiştir şeklinde tabirler geçiyor. Değili gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Hemen ek fiilin olumsuzu vardır. Dır gördüğümüz zaman ek fiilin geniş zamanı vardır diyeceğiz. Ve pratiğimizle ilgili sorularımıza geçelim. <clears throat> Şu şekilde kardeşimin aldığı paltoyu giydim. Paltoyu giydim benim temel cümlem arkadaşlar. Yan cümleciğim ise kardeşimin aldığı. Burada yan cümleci oluşturan nedir? Bir sıfat fiil arkadaşlar. Dık sıfat fiil ekini görüyorsunuz burada.
Ee, sonra çalışan her zaman kazanır. Her zaman kazanır. Nedir arkadaşlar? Her zaman kazanır. Temel cümle. Çalışan ise sıfat fiilden oluşan bir yan cümle. Kitap okumak bizi cahillikten kurtarır cümlesinde ise temel cümle nedir arkadaşlar? Bizi cahillikten kurtarır. Bizim temel cümlemiz. Kitap okumak ise nedir? Yan cümlemiz diyeceğiz. Yan cümleciği oluşturan isim fiil eki görüyorsunuz burada. İsim fiildir. Yan cümlecik dikkat ederseniz arkadaşlar isim fiil grubundan oluşmuş burada. İlk örneğimizde sıfat fiil grubundan oluşmuştu. Bunu da gözden kaçırmayalım. Ödevini yapınca dışarı çıkabilirsin. Dışarı çıkabilirsin. Bizim temel cümlemiz dışarı çıkabilirsin. Temel cümle. Yan cümleciğimiz ise ödevini yapınca olacak. Buradaki yan cümleciği nasıl oluşturmuşuz? Inca ince zarf fiil ekini görüyorsunuz burada. Yani zarf fiil sayesinde yan cümleciğimiz oluşmuş. Hemen diğer örneğe bakıyoruz. Kitapları okuyup televizyon programlarını da izleyince konuyu anlıyoruz. Anlıyoruz. Yüklem görüyorsun. Konuyu anlıyoruz. Temel cümlemiz arkadaşlar. Konuyu anlıyoruz. Temel cümlemiz. Burada dikkat et. Okuyup değil mi? Kitapları okuyup zarf fiil eki almış ıp yan cümlecik. Televizyon programlarında izleyince ınca ince yine zarf fiil eki almış. Zarf fiil bizim yan cümleciğimizi oluşturmuş. O şekilde yani kısacası temel yargıyı bildiren bir yüklem vardır cümlede. Bunun dışında yan cümlecikler genellikle fiilimsi e, başta olmak üzere şartlı yargılar da olabilir. Yani ek fiil almış yargılar da olabilir. O şekilde e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonraki özelliğimize geçiyoruz. Sonraki özelliğimiz ise tamlamalarla ilgili arkadaşlar. Tamlama konusu çok önemli bir konu. Karşımıza sınavda çıkar, mutlaka bir soru gelebilir diye düşünüyorum.
Tamlama türleri. Tamlama türü bakımından farklıdır şeklinde sorulduğu zaman iki temel tamlamamız var arkadaşlar. İki ana tamlamamız var. Sıfat tamlaması ve isim tamlaması şeklinde. Yani orada ya sıfat tamlamasına bakıyorsun ya da isim tamlamasına bakıyorsun. Ama hepsi isim tamlamasıysa neye bakıyorsun? Hepsi isim tamlamasıysa ya belirtili isim tamlamasıdır, ya belirtisiz isim tamlamasıdır ya da zincirleme isim tamlamasıdır. O şekilde sorunu inceliyorsun ve çözüyorsun. Hemen birinci örneğimize geçelim. iki bin onda çıkmış soru aynı zamanda. Eski yıllarda olduğu gibi bizi bize anlatan sanat. Nasıl sanat? Bize bize anlatan sanat. Sıfat tamlaması arkadaşlar. Dikkat ederseniz daha önce belirtmiştik. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. Burada sıfat fiil grubu e, ismi niteleyip sıfat görevinde kullanılmış. Bu dönemde yine dönem kelimesi isimdir arkadaşlar. Bu kelimesi ise e, ismi işaret eden bir sözcüğümüz sıfat arkadaşlar. İşaret sıfatı. Özellikle devlet tiyatroları demiş. Devlet tiyatroları belirtisiz isim tanımlamasıdır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan bu arada. Belirtisiz isim tanımlamasıdır. Devletin tiyatroları olsaydı belirtili isim tanımlaması olurdu. Devletin tiyatroları olsaydı belirtili isim tanımlaması olurdu. Devlet tiyatroları dediği için, yani ilgi eki olmayıp sadece iyelik eki olduğu için burada ne diyeceğiz? Sadece iyelik eki olduğu için belirtisiz isim tanımlaması diyeceğiz. Sonra hem düzenlediği festivaller hem de sahnelediği oyunlar. Hangi oyunlar? Sahnelediği oyunlar. Burada yine sıfat fiil eki alıp sıfat fiil eki alıp sıfatlaşmış bu sözcüğümüz. Evet. Bu da bir sıfat tamlaması. Verimli bir yıl geçirdi ya da verimli bir ders geçirdi. Orada yine e, dikkat ederseniz buradaki verimli ve bir kelimeleri sıfat olduğu için nedir arkadaşlar? Sıfat tamlaması vardır diyeceğiz. O şekilde dikkat ederseniz verimli bir yıl geçirdi. Değil mi? Verimli bir yıl geçirdi. Burada sıfat tamlaması var ve cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Sonraki örneğimizde yukarıdaki numaralı cümlenin hangisinde diğerlerinden farklı bir tamlama yer almaktadır? Diğerlerinden farklı bir tamlama yer almaktadır. Yani tamlamanın türünü soruyor. Okul takımı nasıl bir tamlama? Belirtisiz isim tamlaması. Başkanın konuşması belirtili isim tamlaması.
Yaz tatili belirtili isim tamlaması. Yiğit insan sıfat tamlaması. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Nasıl insan? Yiğit insan. Burada sıfat olduğu için direkt cevabımız e, Denizli diyebilirsiniz. Yaz tatili belirtisiz. Başkanın konuşması belirtili. Okul takımı yine belirtisiz diyeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması kullanılmıştır? Diğer sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir isim tamlaması kullanılmıştır? Zaten demiş, isim tamlaması demiş. Sınav kaygısı yaşatıyoruz çocuklara. Sınav kaygısı, sınavın kaygısı deseydi belirtili isim tamlaması olurdu ama sınav kaygısı dediği için belirtisiz isim tamlamasıdır diyeceğiz. Yani belirtisiz günlerin getirdikleri, günlerin getirdikleri belirtili isim tamlaması. İnsanların vurdum duymazlığı belirtili isim tamlaması, değil mi? Yaşamın sıkıntıları belirtili isim tamlaması. O zaman cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Sınav kaygısı belirtisiz isim tamlamasıdır diyeceksiniz. Bugünkü pratiğimiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz.